Arkadaşlar bugün anı videosu çekiyoruz. Anı videosu. Anı videosu çekiyoruz.
iki bin yirmi
iki bin yirmi dört on iki. iki bin yirmi dördün onuncu ayının on ikisi. iki bin yirmi dört on iki Ekim.
iki bin yirmi dört bitiyor. Neyse biraz
iki bin yirmi dört on iki Ekim. Anı videosu iki bin yirmi dörtte anılarımızı çekeceğiz. Aa, aa,
saat iki.
aa. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar neyse, birazcık tatlı olalım. Arkadaşlar. Yüzü gözükmeden yanında. Aa, arkadaşlar kaldım la böyle. La böyle kaldım. La kaldım.
Neyse çocuk. Neyse çocuklarımız.
Kaldım.
Tövbe tövbe. Benim ağzımı açtırıyor. Arası ne ya?
Vah kaldım. Kaldım lan.
Atarsın atarsın.
Kaldım. Arkadaşlar.
Bay bay.
Neyse arkadaşlar. Anı videosunu artık YouTube'da görebilirsiniz.
Hı hı, kesinlikle görürsünüz.
Hay hay. Uh.
iki bin yirmi dört.
Arkadaşlar siz bu Sıla'ya bakmayın. Birkaç dakika sonra zaten YouTube'da olacak. Aa, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaşlar ben harbiden deliyim ya. Harbiden ruh hastasıyım ya. <laughs> Harbiden ruh hastasıyım ya. Bu ne ya? Her şey var ya. Şu anda dans ediyor. Arkadaşlar ya ben niye bu kadar ruh hastası? Yeter. Neyse ben bir deliyim. Cin avcısı Aras. Cin avcısı. Koş. Aa, kapama lan kapıyı. Flash. Langıdı lang lang langıdı lang lang. Delikten bakarız biz de. Aynen bakarız arkadaşlar aynen. Delikten bir şey gözüküyor sanki. Alttan bakabiliriz.
Ne yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar babaannem Sıla'ya bir güzel fırça atacak birazdan.
Kapatırım beni, kapatırım.
Birazdan fırça atacak ya. Var ya bu kız deli deli.
Yine bak.
Deli. Arkadaşlar ama ben daha çok deliyim. Deli Aras. Ana videosu bu. Arkadaşlar. Ana videosu. Ben bir deliyim. Na na na.
Konser veriyoruz bugün. Undertale'ın konseri. Dın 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 dın. Dırırı, dırırı. Dın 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 dın. Dın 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 dırırırı. Dın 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 dın. Din dı dı dırın dı dı. Din dı dı din dı din dı dı din dı. Dı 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 dı. Buradan yer çekimine meydan okuyorum. Her gün girdiğim YouTube Shorts'a buradan yer çekimine meydan okuyorum. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim sıla. Arkadaşlar bunları biliyor olmalısınız. Çünkü ben deliyim. Noli. Neden? Exo Alperen'den hepinize merhaba. Bu, buradan yer çekimine meydan okuyorum. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana. Damın üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert. Ay arkadaşlar. Dıt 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 e, dıt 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 dın dı dı dın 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 dı dı dın. Arkadaşlar ne yapacağız? Vurduk sıranın kafasına. Gidiyorum. Vay, dışarıdayım yazır. Vallahi arkadaşlar ben bir dalıyım yani. Ben Karadenizliyim. Ah, arkadaşlar. Ay. Dinlenin. Anı videomuz bu bizim. Ne olur abone olup like atın. Arkadaşlar lütfen lütfen. Kimse bana abone olmuyor. Arkadaşlar.
Kimse bana abone olmuyor. Bir aboneyim sadece, yani bin yüz doksan. Ee, abone olun bana. Ee, ee, abone olun. Yoksa Sıla'nın kafasına tekmeyi geçireceğim var ya. Ee, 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 arkadaşlar, ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben saçma şeyler yapmayı hastayım. O yüzden deprem oluyor. Ee, arkadaşlar kimse bana abone olmuyor. Eğer abone olmazsanız Sıla'nın kafasına tekmeyi bir geçireceğim var ya. Delilikten. Ee, sonra Halil abim gelince kafasına bir yastığı fırlatacağım. Ee, arkadaşlar abone olun. Ee, sadece abone istiyorum. Ee, like istemiyorum. Yani like de istiyorum ama abone daha çok istiyorum. Lütfen arkadaşlar abone olun bana. Yoksa Sıla'nın kafasına tekme geçireceğim. Yüzü gözükmesin şöyle pat diye geçireceğim ben. Arkadaşlar. Ee, ee, adı videosundayız ama siz abone olmadınız. Ee, öğretmene söyleyeceğim sizi. Ee, geçiriyorum Sıla'nın kafasına tekmeyi. Bunu siz istiyorsunuz. Hop. Geçirdim. Arkadaşlar. Ee, bana abone olun. <laughs> Kamerayı tekme attı manyak. Ee, deli bu kız arkadaşlar. Şöyle. Evet. Ee, bay bay arkadaşlar. Ee,